Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle üçgen konusuyla karşınızdayım. MEB'in sevdiği tarzı soru tipi aslında katlama soruları. Gelin bakalım şekildeki sorumuza. Şekil 1'deki ABC üçgeninde AB uzunluğu 15 birim, AC uzunluğu 20 birim ve AH uzunluğu 12 birimdir diyor. Şekil 1'deki ABC üçgeni AH yüksekliği boyunca katlanırsa B noktası ile E noktası çakışmaktadır. Buna göre şekil 2'de oluşan ABC üçgeni için EC uzunluğu yani x kaç birimdir diyor. Arkadaşlar şekil 1'deki ABC üçgeninde B noktası E noktasıyla çakıştığı zaman bir ikizkenar üçgen ortaya çıkmış oluyor. Yani burası 15 birimse AB uzunluğu, o zaman AH uzunluğu da 15 birim diyoruz. Bir özel üçgenimiz vardı. Neydi arkadaşlar? 9, 12, 15 üçgeni. AH uzunluğumuz 12 birimse EH uzunluğumuz da 9 birim olmuş oldu. Şimdi ABC üçgeninde katlama yapıldığında şimdi son şekil 2'deki son üçgende bakın A, B ve E üçgeninde ikiz kenar üçgende kuralımız neydi? Taban iki eşit parçaya bölünüyordu. Yani burası 9 birimse arkadaşlar BH uzunluğumuz da 9 birim olmuş oldu. O zaman şunları yazalım. BH uzunluğu 9 birim. EH uzunluğumuz 9 birim. Bize soruda verilen BC uzunluğumuz da 25 birimmiş arkadaşlar. Bana sorulan EC uzunluğunu sorduğu için arkadaşlar EC uzunluğumuz da 25'ten 2 tane 9'un toplamını çıkarttığım zaman arkadaşlar aslında 25 eksi 18'den cevabımız 7 olmuş oldu. Yani cevap 7 arkadaşlar, D şıkkı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.